Ses ses deneme bir iki üç. Neyse, herkese merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün sizlerle birlikte bir dakika. <clears throat> Bunu mikro, he tamam. Sesim yakından geliyor, kusura bakmayın. Yeni mikrofon arkadaşlar. Mikrofonla konuşuyorum. Bu arada yeni telefona geçtim. Honor X dokuz A dünyanın en sağlam telefonuymuş arkadaşlar. <clears throat> dört ay o yüzden video atamam zaten. Telefon bozulduğu için. Yoksa atarım, beni biliyorsunuz yani. <laughs> Yani biliyorsunuz. Bildiğiniz için zaten. Şimdi arkadaşlar taktik vereceğim size. <clears throat> Brawl Stars'ta nasıl oynamanız lazım diye taktik vereceğim. Yani <clears throat> arkadaşlar Brawl Stars'ta iki tür e, oynama çeşidi var. Ofansif, defansif. Siz hangisini oynayacağınızı seçmeniz lazım arkadaşlar. <clears throat> Yani defansif oynayacaksınız, sürekli sürekli çalda pusacaksınız arkadaşlar. Maç sonuna kadar çalda bir dakika boyunca sayın. <clears throat> elli dokuzdan geriye sayın arkadaşlar. Ha, ofansif mi oynamak istiyorsunuz? Ofansifse direkt Allah ne verdiyse adam. Şimdi bunu resmi resmi olarak göstereceğim yani. Video olarak göstereceğim size. Haydi bismillah. Şimdi önce defansif arkadaşlar. Bu defansif oynama şimdi. <clears throat> Benim yaptığımı yapın. Ölürsem yaptığımı yapmayın. Sadece çalda pusun. Ölürsem benim hatamdır arkadaşlar. Kusura bakmayın. Evet. Evet arkadaşlar, o, o bir dakika bir, bir dakika ama aa ben pusacaktım. <laughs> Doğru, pardon. Aklımdan çıkmış, pardon. Doğru, ben pusacaktım. Pusak pusak. Pusak mı? Aklıma öyle bir kelime geldi ama. <clears throat> Aa, telefonun halıya sürtünce şey çıkıyormuş ses. <clears throat> Bu arada ne yapıyorsunuz görüşmeyeli? Bizim ekip dağıldı bu arada. <laughs> Cidden dağıldı. Kimin nereye gittiğini bilmiyoruz arkadaşlar. <clears throat> Bir dakika, bir dakika, bir dakika, pardon, pardon, özür dilerim, çok özür dilerim. Pardon, pa aa. Vurma, vurma bak. Vurma, vurma, öldürme, öldürme. Öldürme, tim, tim. Öldürme. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere zor oldum. <clears throat> Ama siz dediğim gibi çalda bir dakika boyunca pusun. Şimdi ofensif göstereceğim arkadaşlar. Ofensif de şey demek arkadaşlar, yani işte Allah ne verdiyse dalın demek. İnşallah <laughs> çok yüksek adamlar gelmez. Çünkü ikisini de başaramazsam paslanmışımdır muhtemelen. Yani yapamazsam paslanmışımdır arkadaşlar. Uzun zamandır Brawl Stars oynamıyorum. Telefon yani berbat bir şekilde yani.
Allahu Ekber kaç. İki maçın ikisini de yenilemeyiz arkadaşlar. Ama siz yani güçlü bir karakter. Örneğin ofansif için karakter gösteriyor. Mesela Leon varsa eğer. Veya Sam işte. Veya e, sürekli Edgar mesela. El Primo, Bull falan. Shelly. Bu karakterleri yani alın arkadaşlar. Shelly muhtemelen herkeste var. Diğerleri yoksa alın, ne bileyim ya. İşte benim yaptığımı yapmayın. Buradan size öpücükler böyle yanlış açtım. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Like atın ve abone olun. Bir de yorum yapın arkadaşlar. Sizi çok çok çok, bu arada izlenmeler düştü. Neyse, like atın, yorum yapın. Sizleri çok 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 seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.